Merhaba arkadaşlar, matematik öğretmeni Ömer Kökten. Bu dersimizde üslü ifadelerde çarpma ve bölme işlemlerini işleyeceğiz. Üslü ifadeleri çarpma işleminde tabanlar aynısı, kuvvetleri ne yapıyorduk arkadaşlar? Topluyorduk. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 5 dersek arkadaşlar 3 ile 5'i ne yapmam gerekiyor? Toplamam gerekiyor. Cevabım kaç olacak arkadaş? 8 olacak. 10 üzeri 4 çarpı 10 üzeri 5 de tabanlar aynı olduğu için kuvvetleri topluyorum. 4, 5 daha kaç yaptı arkadaşım? 9 yaptı. Hemen diğer slaytımıza bakalım arkadaşlar. Kuvvetler aynıysa bu sefer tabanları ne yapmak zorundayım arkadaş? Çarpmak zorundayım. Bakıyorum kuvvetler aynı mı arkadaşım? Evet. 5 kere 2 10, 10 üzeri 3 diyorum. Hemen buraya bakalım. 3 üzeri 5 ile 7 üzeri 5. Kuvvetler aynı olduğu için 7 ile 3'ü çarpıyorum. 21 üzeri kaç yapıyorum arkadaş? 5 yapıyoruz. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Bir kenarın uzunluğu 2 üzeri 3 cm olan 4 tane kareyle yukarıdaki gibi bir kare oluşturuluyor. Oluşturan bu karenin çevresinin uzunluğu. Arkadaş bir kenarın uzunluğu kaçmış? 2 üzeri 3. Yani şurası kaçmış arkadaşım? 2 üzeri 3'müş. Oluşan yeni karenin çevresini soruyor. Ya arkadaş 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Demek ki ben 2 üzeri 3'ü kaçla çarpacağım arkadaş? 8'e çarpmam yeterli olacak. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 3 tabanlar aynı olduğu için üstleri çarpıyorum. 2 üzeri kaç yaptı arkadaşlar? 6 yaptı. Buradan hemen başka bir slaytımıza geçelim. Üslü ifadelerde bölme işlemi. Tabanlar aynıysa ne yapıyorum arkadaşlar? Üstleri çıkarıyorum. Yani 2 üzeri 7'yi 2 üzeri 3'e bölüyorsam 7'den 3'ü çıkaracağım. 2 üzeri kaç oldu arkadaşım? 4 oldu. Ya da eksi 10'u 6. kuvvetini eksi 10'un 4. kuvvetine bölüyorsam, bakın tabanlar aynı olduğu için 6'dan 4'ü çıkaracağım. Eksi 10'un kaçıncı kuvveti olacak arkadaş? İkinci. Daha sonra çift ve tek kuvvetini halledebilirsin. Çift kuvveti olduğu için sonuç artı olacak. 10 üzeri 2 deyip işimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Kuvvetleri aynı olan üslü ifadelerde ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu sefer tabanları bölüyoruz. 35 üzeri 5'i 5 üzeri 5'e böldüğümüz için kuvvetler aynı olduğu için 35 bölü 5'in 5. kuvveti olacak. O da 7 üzeri kaça eşit olacak arkadaşlar? 5'e. Burada da 3'ler birbirine eşit olduğu için eksi 8'i kaça böleceğim arkadaşlar? 3'e böleceğim. Eksi 4'ün kaçıncı kuvveti olacak arkadaşlar? 3. kuvveti olacak. Bu da eksi kaça eşit oluyor arkadaşlar? Eksi 64'e eşit oluyor. Hemen bakalım eksi 4'ün eksi 3.
Sayısının 2 üzeri eksi 4 sayısına bölümü aşağıdakilerden hangisidir? Hemen yazalım arkadaş. Bak eksi 4 üzeri eksi 3 sayısının 2 üzeri eksi 4 sayısına bölümünü soruyor. Buradan bakın şu eksi olduğu gibi yazıyorum. 2 üzeri 2'nin eksi 3. kuvveti bölü 2 üzeri eksi 4 dedik. Buradan eksi 2 üzeri eksi 6 bölü 2 üzeri eksi 4 geldi. Arkadaşlar eksiyi baştan yazıyorum. Çünkü payımız negatif, paydamız pozitif. O yüzden sonucumuz negatif olacak. Eksi eksi 6'dan kaça çıkaracağım arkadaşlar? Eksi 4'ü çıkaracağım. 2 eksi yan yana geldiği için ne yapacak arkadaşlar? Artı yapacak. Buradan eksi 2 üzeri ne oldu arkadaşlar? Eksi 2 oldu. Buradan da cevabımız eksi 1 bölü 4'e eşit oldu arkadaşlar. Hemen başka bir soruya geçelim. Bir izci kampına Türkiye'nin 81'inin her birinden eşit sayıda öğrenci katılmıştır. Bu öğrencilerin konaklaması için hazırlanan 3 üzeri 6 çadırın her birinde 3 öğrenci kaldığına göre bu kampa Ankara'dan kaç öğrenci katılmıştır diyor. Arkadaş bir kere her birinden eşit sayıda geliyor mu? Birincisi bu. 3 üzeri 6 çadırımız var. Her birinde 3 öğrenci kalıyor. Toplam öğrenci sayısını bulmak için 3 üzeri 6 ile 3 üzeri 1'i çarpıyoruz arkadaşlar. 3 üzeri kaç yapıyor arkadaşım? 7 yapıyor. 3 üzeri 7'yi 3 üzeri kaça böleceğim arkadaş? 4'e. 3 üzeri 4 nereden geldi? 81'den geldi. 3'ün kaçıncı kuvveti arkadaşım? 4. kuvveti. 3 üzeri 7'yi 3 üzeri 4'e bölersem cevabımız kaç olacak arkadaşlar? 3 üzeri 3 olmuş oluyor. Hemen bir başka slaytımıza bakalım arkadaşlar. Bu da LGS örnek sorularından birisiydi. Diyor ki aşağıda sadece ön yüzlerinde birer üslü ifadenin yazılı olduğu 4 mavi ve 4 kırmızı kart verilmiştir. Mavi kartlar 2 üzeri eksi 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri eksi 1, 2 üzeri 4. Kırmızı kartlar 4 üzeri eksi 1, 4 üzeri eksi 3, 4 üzeri 2, 4 üzeri 0. Mavi kartlardaki her bir üslü ifade, kırmızı kartlardaki kendisine denk olmayan, bakın şurası bizim için önemli. Her bir üslü ifadeyle birer kez çarpılarak yeni üslü ifadeler elde ediliyor. Elde edilen bu üslü ifadelerin ikisinin birbirine oranı en çok kaçtır? O zaman ne yapıyorum? Hemen kırmızı kartları 2'nin kuvveti olacak şekilde yazıyorum. Burası ne yapar arkadaşlar? 2 üzeri eksi 2. Burası ne yapar arkadaşlar? 2 üzeri eksi 6. Burası ne yapacak arkadaşlar? 2 üzeri 4. Burası ne yapacak arkadaşlar? 2 üzeri 0 yapacak. Şimdi arkadaşlar oranın en çok olması için, payın oranının en çok olması için bu arkadaşın en büyük, bu arkadaşın ne olması gerekir arkadaşım? En küçük olması gerekir. Şimdi o zaman hem maviden hem de kırmızı karttan en büyük olanlara bakalım. Kim var? 2 üzeri 4 var. 2 üzeri 4 var. Ne demişti yalnız? Kendisine denk olmayan demişti. Demek ki ben buradan 2 üzeri 4'ü alabilme şansım yok. O zaman kimi alacağım? 2 üzeri 3 ile 2 üzeri 4'ü alacağım. Çarparsam 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 4'ten Kaç geldi arkadaşım? 2 üzeri 7. Demek ki payım kaçmış arkadaşlar? 2 üzeri 7. Şimdi paydayı en küçük yapmam gerekiyor. En küçük yapmam için buradan kimi seçeceğim arkadaşlar? 2 üzeri eksi 2'yi. Buradan kimi seçeceğim? 2 üzeri eksi 6'yı. 2 üzeri eksi 2 çarpı 2 üzeri eksi 6'yı seçersem 2 üzeri kaç yaptı arkadaşlar? Eksi 8 yaptı. Bunu da yerine yazalım. Şimdi tabanlar aynıysa üstleri çıkarmam gerekiyor. Buradan 2 üzeri 7 eksi eksi 8'den cevabım ne olacak arkadaşlar? 2 üzeri 15 olması gerekiyor. Hemen diğer slaytımıza geçelim arkadaşlar. A üzeri eksi 5, A üzeri eksi 3, A üzeri 3, A üzeri 4, A üzeri 5 ve A üzeri 6 üslü ifadelerin tamamı aşağıdaki tabloda mavi boyalı her bir hücreye bir üslü ifade gelecek şekilde yazılacaktır. A, B ve C hücrelerindeki sayıların her biri bulunduğu hücrenin aynı satır ve sütunda bulunan mavi boyalı hücrelerdeki üslü ifadelerin çarpımına eşittir. A ve B üzerinde yazılacak olan üslü ifadelerin çarpımı A üzeri 9 olduğuna göre C hücresine yazılacak olan ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar buradaki B ile A'nın içine yazılan üslü ifadenin çarpımı kaçmış arkadaşım? A üzeri 9'muş. Şimdi B ile de A'yı da çarparak elde ettiğime göre ben yukarıdan şuna bakıyorum. Tabanları aynı olduğu için kuvvetleri ne yaparak buluyordum arkadaşlar? Topluyordum. Topluyorsam toplamı 9 yapan sayıları bulacağım. Hemen beraber yapalım. Kim var? Eksi 5 vardı. Eksi 3 var. 3 var. 4 var. 5 var. 6 var arkadaşlar. Buradan örnek verelim. 5 ile 4'ü toplarsam kaç yapıyor arkadaş? 4. Eksi 3 ile 3'ü toplarsam kaç yaptı arkadaşlar? 0. Bunların toplamı kaç yaptı arkadaşım? 9 yaptı. Geriye ne kaldı arkadaş? Eksi 5 ile 6 kaldı. Demek ki C'yi de bulmak için 6 ile eksi 5'i ne yapmam gerekiyor? Toplamam gerekiyor. A üzeri eksi 5 çarpı A üzeri 6 dersek A üzeri kaç yapacak arkadaşlar? 1 yapacak. Buradan cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Adana oluyor. Hemen diğer slaytımıza bakalım arkadaşlar. Laboratuvar ortamındaki boş iki farklı deney tüpünde birine 2 üzeri 9, diğerine 8 üzeri 4 tane bakteri yerleştiriliyor. Bir saat sonunda birinci tüpteki bakteri sayısı 4 katına, ikinci tüpteki bakteri sayısı kaç katına çıkıyor arkadaşlar? 8 katına çıkıyor. Birinci saatin sonunda birinci tüpteki bakterinin yarısı, ikinci tüpteki bakterinin 1 bölü 4'ü alındığına göre ikinci tüpten alınan bakteri sayısı birinci tüpten alınan bakteri sayısının en az kaç katıdır? Şimdi arkadaşlar burada dikkatli olmak gerekiyor. Neye dikkat edeceğiz? Efendim Hangisinde 2 üzeri 9, hangisinde 8 üzeri 4 olduğunu bize belirtmemiş. Peki biz nereden buna karar vereceğiz? Şıklardan karar vereceğiz. Bakın ikinci tüpten alınan bakteri sayısı birinci tüpten alınan bakteri sayısının en az kaç katıdır diyor. 1 bölü 8, 1 bölü 6, 1 bölü 32, 1 bölü 64. Demek ki birinci tüpteki ne olması gerekiyor arkadaşım? Daha fazla. İkinci tüpteki ne olması gerekiyor arkadaşım? Daha az. Hemen şöyle bakalım, 8 üzeri 4 kaça eşit arkadaşlar? 2 üzeri 12 eşitti. Demek ki buraya kaç, birinci tüpe ne yazacağız arkadaşlar? 2 üzeri 12 atmışım. İkinci tüpe ne atmışım arkadaşlar? 2 üzeri 9. Arkadaş birinci tüpteki bakteri sayısı 1 saat sonunda kaç katına çıkıyordu? 4 katına. 2 üzeri 12 çarpı 2 üzeri 2 dersek 2 üzeri kaç yaptı arkadaşlar? 14 yaptı. Birinci tüpteki bakterinin yarısını alacaktım. Demek ki 2 üzeri 14'ü kaça böleceğim arkadaş? 2'ye böleceğim. O da ne yapıyor arkadaşlar? 2 üzeri 13. Bu cepte. Geldik ikinci tüpe arkadaşım. İkinci tüpte ki bakteri sayısı 1 saat sonunda 8 katına çıkıyordu. Demek ki 2 üzeri 9'u 2 üzeri 3 ile çarparsam ne yaptı arkadaşlar? 2 üzeri 12 yaptı. İkinci tüpteki bakterinin 1 bölü 4'ünü alıyordum. Yani 2 üzeri 12'yi 2 üzeri kaça bölüyorum arkadaşlar? 2'ye bölüyorum. Buradan 2 üzeri kaç geldi arkadaşlar? 10 geldi. Bu da ikinci tüpteki bakteri sayımız. Ne yapıyoruz arkadaş? 2 üzeri 10'u 2 üzeri 13'e bölüyoruz. Buradan 2 üzeri kaç elde ettim arkadaşlar? Eksi 3, yani cevabım kaç olacak arkadaşlarım? 1 bölü 8 oluyor. Hemen diğer slaytımıza bakalım arkadaşlar. Bilimsel gösterim. Arkadaş bilimsel gösterimde A çarpı 10 üzeri n ifadesinde A'nın 1'e eşit olabilir. Fakat 1 ile de 10 arasında kabul edebiliyoruz. Bir de bu arkadaşın ne olması gerekiyor arkadaşlar? Tam sayı olması gerekiyor. Şimdi birkaç tane beraber yapalım. Örnek 3 tam 10'da 4 çarpı 10 üzeri eksi 5. Hemen bakıyorum arkadaşım. Bu arkadaş 1 ile 10 arasında mı? Evet. Bu arkadaş tam sayı mı? Evet. O zaman ne diyoruz arkadaşım buna? Biz bir bilimsel gösterim diyoruz. Peki bu bir bilimsel gösterim mi? Evet arkadaşlar, bu da bir bilimsel gösterim. Niye? Bu 1 çarpı 10 üzeri eksi 6 ne demiştik? Öndeki katsayımız kaça eşit olabiliyordu arkadaşlar? 1'e eşit olabiliyordu. Burası da tam sayı olduğuna göre herhangi bir sağlamayan durum yok. Peki şu sağlıyor mu? 9,99 çarpı 10 üzeri 75. Arkadaş 10'dan küçük mü? Evet. 1'den büyük mü? Evet. Ayrıca burası tam sayı mı? Evet. Demek ki yazdığımız 3 ifadede birer nedir arkadaşım? Bilimsel gösterimdir. Devam edelim.
2022 LGS örnek sorularından bir tanesi. Telefon ve bilgisayarlarda çözünürlük o cihazın ekrandaki piksel sayısını belirtmek için kullanılır. Çözünürlük 1920 x 1080'miş önerilen. Örneğin bir bilgisayarın çözünürlüğünü yukarıdaki gibi ayarladığımızda ekranda oluşan piksel sayısı 1920 x 1080'den 2.073.600 oluyor. Ahmet bilgisayarın çözünürlüğünü yukarıdaki gibi ayarladığında ekranda oluşan piksel sayısı aşağıdakilerin hangisi olur? O zaman ne yapacağım arkadaş? Ben burada 1400 çarpı 1050 yapacağım. Arkadaş hemen beraber biraz kolay yoldan çarpalım. 14 çarpı 105 çarpı 1, 2, 3 tane sıfırımız var. 10 üzeri kaç yazacağız arkadaşlar? 3 yazacağız. 14 ile 105'i çarparsam ne yapacak arkadaşlar? 1470 çarp oluyor. Şimdi aşağıdakilerden hangisidir dedi. Şimdi buradan hepsini 1 tam %47 olarak yazmış. Biz de aynı şekilde yazalım. 1 tam %47 çarpı 10 üzeri virgül ne tarafa kaydı arkadaşlar? Sola kaydı. Sola kaydığı için bu arkadaşın ne olması lazım arkadaşlar? Büyümesi gerekiyor. Kaç kez kaydı? 1, 2, 3 kez kaydı. O yüzden cevabım ne olacak arkadaşlar? 10 üzeri 6 olup cevabımız ne olacak arkadaşlar? Ceyhan olacak. Hemen diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Bir diğer sorumuz da şu şekilde arkadaşlar. Kutuplar üzerinde keşif uçuşları gerçekleştiren bir ekip dikdörtgenler prizması görünümündeki bir buzdağını keşfetti. Bölgede incelemeler yapan uzmanlar buzdağının uzunluğunun 1600 metre, genişliğinin 1000 metre, suyun üzerindeki yüksekliğin 50 metre olduğunu ve buzdağının görünen kısmının buzdağının %20'si olduğunu tahmin etmektedirler. Uzmanların tahminlerine göre bu haberdeki buzdağının tamamının hacminin metreküp cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. O zaman hemen şunu yapalım. Arkadaş burası 1600, burası 1000, buramızda kaçmış arkadaşım? 50. Hemen hacmini bulalım. 1600 çarpı 50 çarpı 1000 diyelim arkadaş. 16 ile 5'i çarparsam kaç yaptı arkadaşlar? 80 yaptı. Çarpı 10 üzeri 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de sıfırımız var. 80 çarpı 10 üzeri 6. Demek ki burası 8 çarpı 10 üzeri 7 metre küpmüş. Arkadaş bu buzdağının ne kadarıymış? %20'si. Tamamını bulmak için ne yapacağım? 8 çarpı 10 üzeri 7'yi 100 bölü 20 ile çarpacağım. %20'yi sadeleştirsem kaç oldu arkadaşlar? 5 olur. 5 çarpı 8 ne yaptı arkadaşlar? 40. 40 çarpı 10 üzeri 7 bizden bilimsel gösterim istemişti. O yüzden burası 10'dan büyük olamaz. 4 çarpı 10 üzeri kaç olacak arkadaşlar? 8 olacak. Hemen diğer slaytımıza geçelim arkadaşlar.
Ağaçlar yaptıkları karbondioksit emilimi nedeniyle küresel ısınmanın etkilerini azaltmak ya da ortadan kaldırmak için oldukça önemlidir. Yetişkin bir ağacın bir saatte 2,3 kilogram karbondioksit emilimi yaptığı bilinmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı ile Tarım ve Orman Bakanlığı arasında imzalanan işbirliği protokolü gereğince 6 Kasım 2018 tarihinde Fidanlar Fidanlarla Büyüyorlar projesi kapsamında 81 ilde eş zamanlı olarak 10 milyon fidan dikimi yapılmıştır. Proje kapsamında dikilen 10 milyon fidanın tamamının yetişkinliğe erişmesi durumunda bir saatte yapacağı ortalama karbondioksit emilimi miktarının ton cinsinden bilimsel gösterimini istiyorlar bizden. Arkadaş hemen bir oran orantı yapalım. 1 saatte 2,3 kilogram. Peki 1 saatte bir tanesi içinde, doğru mu arkadaşım? Bir de bizim elimizde şu anda kaç tane ağacımız var arkadaşım? 10 milyon ağacımız var. Onu da yazalım. 10 milyon. Peki burası ne yapar arkadaş? Onun kuvveti olarak kaç sıfırımız var? Toplamda 7 sıfırımız var. Arkadaş bir tanesi 2,3 kilogramsa 10 üzeri 7 tanesi x kilogram emilimi yapar. Buradan ne yapıyoruz arkadaşlar? Doğru orantı yapıyoruz. İçler, dışlar. X eşittir 2,3 çarpı 10 üzeri kaç oluyor arkadaşlar? 7 kilogram oluyor. Buraya dikkat edeceğiz. Şimdi bizden ne istiyordu arkadaşlar? Ton cinsini istiyordu. Ton cinsini istediği için ne yapmam gerekiyor arkadaşım? Benim bu ifadeyi tona çevirmem gerekir. Yani 10 üzeri 3'e bölmem gerekir. 2,3 çarpı 10 üzeri 7 bölü 10 üzeri kaç olacak arkadaşlar? 3. 7'den 3 çıkaracağım. 2 tam onda 3 çarpı 10 üzeri kaç oldu arkadaşlar? 4 oldu. Arkadaşlar bizden zaten 1 saat yapacağı ortalama karbondioksit miktarının ton cinsinden bilimsel gösterimi istemişti. Bakıyorum bu bilimsel gösterim oluyor mu arkadaşlar? Evet. Demek ki cevabı neymiş arkadaşım? Adana oluyor. Üslü sayıları konusunda burada tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Gelecek ünitede görüşmek üzere.